Gereksiz şakalar. Ya arkadaşlar bu kameracıyla alıp veremediğimiz nedir bilmiyorum. Selamun aleyküm kıymetli izleyenler, kıymetli arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraberim. Benden kurtulamıyorsunuz arkadaşlar. Önceki videoda sesim biraz kötüydü. Şimdi biraz daha iyidir inşallah. O yüzden biraz daha iyi olsun diye buraya geldik aslında. Umarım beğenirsiniz. Bugün ikinci aşımızı olacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl geçecek. E, sizlere paylaşacağım böyle. Aktarmaya çalışacağım. Hastanemi göstereceğim arkadaşlar. Sürekli gittiğim hastaneyi göstereceğim sizlere. Orada aşımız olacak. Sağlık ocağından olamıyoruz arkadaşlar. Hani o riske girmem diyorlar. O yüzden e, hastaneyi bana daha uygun gördüler. O yüzden hastaneye gideceğim. Bakalım inşallah ölmeyiz aşıdan. <laughs> Yok ya, aşıdan kim ölmüş ki biz ölelim yani. Değil mi kameracı abimiz?
Aynen.
Yani bakalım ikinci koruyucumuzu, çelik yeleğimizi giyeceğiz. Ben aşıyı çelik yelek gibi bilirim. Ne kadar aşı olsak o kadar çelik yeleğimiz güçlenir diye hissediyorum. Takipte kalın. Videoyu izlemeye devam edin arkadaşlar. Çok güzel gelişmelerle sizlerle beraber olacağım. Hadi geçelim abi. Gelsene be abi. <laughs> Ne?
Mehmet Emin, sen Bursa'ya, Bursa sana bakıyor. Ne söylemek istersin?
Yeşil Bursam seni çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, hastanemize geldik. Acaba nasıl olacak? Bakalım, hayırlara vesile olur inşallah. BioNTech'imizi olmaya gidelim. Hadi kameracı. Evet arkadaşlar, aşımızı olduk. Gerçekten çok, nasıl anlatsam, nereden başlasam bilmiyorum. Ee, arkadaşlar aşımızı olduk. BioNTech ikinci aşımızı ee, biraz tabi sızladı biraz böyle, sanki bir beş dakika sonrasından içimden böyle mentollü şekerler olur ya, yutarsınız. Aynı öyle bir hissiyat verdi. İnşallah şifa olur dediğim gibi. Ya arkadaşlar böyle bir olay oldu içeride. Meğerse BioNTech'miş. Ben BioNTech diye hitap ettim, böyle gelen geçene sordum hani nerede olacağız diye BioNTech. BioNTech deyince bir tane bayan herhalde baktı böyle, baktı baktı, anlatsın abi.
O bir şey yapmadı, sadece baktı sonra neyse ya falan dedi.
<laughs> Öyle bir e, durum yaşadık.
Bunu anlatmayacağım ona dedi.
E, BioNTech'miş arkadaşlar. <laughs> Ben de cidden yeni öğrendim. Bugün öğrendim. Çok utanıyorum. <laughs> yetmiş milyonun karşısında falan.
Evet, o, o kadar izlenme oluyor.
Arkadaşlar ya tabii ki o kadar yani fazla almasın da yani alıyor bir şeyler.
<laughs>
Sizlere tavsiye gerçekten çok ederim. <laughs> Çok güzel bir cümle oldu. Çok ederim sizlere aşı olmayı. Ee, sizler de ihmal etmeyin arkadaşlar. Aşınızı olun. Zarar yok arkadaşlar. İlk aşımı yaptığım zamanlar aşırı bir derecede ağrıyordu. Yani kolumun üstüne ne yatabiliyordum ne kolumu kaldırabiliyordum arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı vardı ama ikinci aşıda inşallah böyle bir sıkıntı olmaz. Biraz sızlama var ama <laughs> Biraz hissetme geliyor. İnşallah olmaz. Ee, bakalım nasıl geçecek. İlerleyen videolarda aşının etkisini sizlerle paylaşacağım. Bir olay daha yaşadım. Lanet olsun. <laughs> Lanet olası kameracı e, gene çok kötü esprileriyle <laughs> bizleri kandırıyor. Gene arkadaşlar çekim yaparken hani arkamda ne var diyorum böyle. Hani manzaram güzel mi falan. Gelmiş diyor, yok diyor, arkan iyidir. <laughs> İşte çanta var, montu var. <laughs> Öyle bir e, gereksiz şakalar. Ya arkadaşlar bu kameracıyla alıp veremediğimiz nedir bilmiyorum. E, bilmiyorum, çok sevdiğimden dolayı mı artık bulaşıyorum yoksa gıcık aldığımdan mı? <laughs> Sizler böyle ne kadar beğenip yorum yazarsınız e, o kadar çok videoları gelecek. Yorumlara yazalım hastane diye, aşı diye. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Ya abi senden alıp veremedim. Nedir benim? Yıllarca çekiyorum. <laughs> Bilsin bu artık seninle irtibatımız, ümidimizi keselim seninle.